Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Caparov, Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ı kabul etti. Askeri teknik alanda ikili işbirliğinin öncelikli alanları ve güvenlik konularında görüş alışverişinde bulunuldu. Devlet Başkanı, diplomatik ilişkilerin kurulmasından bu yana Kırgızistan ve Türkiye'nin her alanda etkileşim için sağlam bir temel oluşturduğunu vurguladı. Sadır Caparov'un vurguladığı gibi askeri teknik işbirliği daha fazla genişleme ve güçlendirme için birçok fırsatı olan Kırgızistan-Türkiye ilişkileri sisteminde özel bir yere sahiptir. Ona göre bölgedeki istikrarsız durum ve özellikle Afganistan'daki durumun karmaşıklığıyla bağlantılı olarak artan tehditler göz önüne alındığında askeri teknik işbirliği yerinde ve zamanında. Cumhurbaşkanı Sadır Caparov her iki ülkede ve bir bütün olarak bölgede barış ve istikrarın çıkarları doğrultusunda ortak işbirliğinin daha da geliştirilmesi için hazır olduğunu ifade etti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını ve en iyi dileklerini iletti. Anlaşmaların uygulanması kapsamında Kırgız Cumhuriyeti ile Türkiye Cumhuriyeti arasında Stratejik İşbirliği Yüksek Kurulu kapsamında bugünkü ziyaretin önemine dikkat çekildi. Türk tarafının mevcut tüm sorunları derhal çözmeye her zaman hazır olduğunu ve Kırgız Cumhuriyeti Savunma Bakanlığı ile sürekli temas halinde olduğunu vurguladı. Hulusi Akar, askeri işbirliği çerçevesinde askeri uzmanların yetiştirilmesi konusunun da önemli olduğunu sözlerine ekledi. Türkiye Milli Savunma Bakanı, Kırgız tarafıyla verimli etkileşimi sürdürmeye ve bu yönde yardım sağlamaya hazır olduğunu ifade etti.